Kocaman bir kadın olmuşsun.
Ya kendi kendine de olsa doğan bir şekilde büyüyor Zafer Hanım.
Gel. Gel otur.
Evet, neden çağırdın beni? Ne yapıyorsun sen bana?
Oyuncakçı Veysel'i hatırlıyor musun? Onun vitrininde buna çok benzeyen bir bebek vardı. Sen istemiştin ama ben alamamıştım. Günlerce ağlamıştım.
Evet ama bana bunu almak için bir yirmi beş sene kadar geç kaldın.
İçimde ukde kaldı. Biliyorum telafisi yok ama bu senin için değil. Hamile olduğunu öğrendim. Torunum için.
Ee, telafi etmen gereken tek şey <laughs> bu mu sence? Hı? Sıcak yatağında yatarken, yiyip içip karnını doyururken, gülerken, eğlenirken hiç aklına geldik mi biz? Sen o yastığına başını koyup da yıllarca nasıl uyudun? Hı? Çocuklarım aç mı, açıkta mı? Üşüyor mu, ağlıyor mu? Hiç düşündün mü sen bunları?
Tabii ki düşündüm. Ben sizinle olmak istedim. Mustafa'ya çok yalvardım. Sonunda da ikna ettim.
Ee, o zaman madem bu kadar vicdanın sızladı, kocan da kabul etmişti madem niye almadın yanına?
Çünkü o senin canavar abin benim kocamı öldürdü. Benim hayatımı alt üst etti. Senin annesiz kalman benim değil, onun suçu.
Nasıl rahat yalan söylüyorsun. Kocan öldüğünde de almadın sen beni yanına. Halamın elinde kaldım. Abim ıslah evindeyken. Ben o evde neler çektim sen biliyor musun?
Ben acılıydım. Kendimde değildim. Kendime gelmeye başladığımda da Armağan'ın o kazası. Hastanede fizik tedavilerde neler yaşadım.
Umrumda değil. Ya senin ne yaşadığın bak umrumda değil. Anlıyor musun beni? Sen gittin, biz kör olduk, kör. Yemez, içmez, gülmez olduk. Abim benim masum bir çocuktu. Onun içindeki bütün masumiyeti öldürüp ondan bir canavar yarattın sen. Sen bizi hiçbir zaman sevmedin anne.
O zaten bir canavardı. Sen niye canavara dönüşmedin? Ha? Beni de annem sevmedi. Ben de sevgisiz büyüdüm. Ben kötü oldum mu? Ha? Ama abinin içinde vardı, canavar oldu.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Sen gerçekten <laughs> kötü olmadığına mı inanıyorsun? Sen şeytana parmak ısırtırsın ya. Şeytan sana bakıp şeytanlık öğrenir. Abim kötülüğü yalnızca senden öğrendi, senden.
Ben kötülük yapmadım. Ben çok büyük hata yaptım, kabul ediyorum ama ben kötülük yapmadım.
Çocuklarını yaşarken öldürmek en büyük kötülük değil mi?
Ne desen de söylesen haklısın. Boynum size karşı eğik. Size annelik edemedim. Ama hani bizi sevmedin dedin ya. Ben seni seviyorum Gülendam. Ben seni armağan kadar seviyorum. Bu hikayenin masumu sensin. Sen ziyan olansın. Afiyet olsun. Abin et severdi. Sen mantı severdin.
Sen de ne zaman canım istese hemen yapardın demek isterdim. Ama maalesef
Hakkıyla annelik yapamadım size. Hadi ye.
istemem.
Torunum için Gülendam. Hadi yavrum. Hadi ye.
Armağan da senin kadar suçsuz biliyorsun. Senin yaşadığın haksızlığı onun yaşamasına izin verme Gülendam. O özel bir çocuk, özel ihtiyaçları olan bir çocuk. O evde kalamaz.
Sen bunca yıl sonra beni oğlunu geri almak için çağırdın değil mi buraya?
Hayır, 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 hayır. Ben sadece küçük bir ricada bulundum, o kadar.
Pes sana ya. Pes. Sana pes. Bunca yıl sonra beni ayağına oğlunu geri almak için çağırdın sen.
Hayır, hayır, hayır. Bak Armağan'ı da oradan çıkaralım. Sen de gel benimle yaşa, tamam mı?
Ya ne yapayım senin evini ya? Ben gelmişim bu yaşıma. Ne yapacağım ben bu yaştan sonra senin evini acaba? Ha?
Gülendam istediğini önüne sererim, istediğini. En iyi dadılarla büyür torunum. Kim bilir o canavar sana da kocana da neler çektiriyordur.
Sen benim abimin adını o ağzına besmeleyle alacaksın. Duydun mu beni? Bir an olsun İnanmıştım sevgine.
Gülendam, ben seni çok seviyorum yavrum.
Sus. Sus, sus daha fazla küçülme, sus, sus. Allah hiçbir evladın başına senin gibi bir anne vermesin. Sen, sen nasıl bir kadınsın ya?
Aa yeter be! Yeter! Ben yıllarca neler çektim sen biliyor musun? Ha? Senin babana zorla verdiler beni. O evde hayatım geçti. Sizi büyüttüm, besledim.
Yalan söyleme. Sen bizi büyütmedin. Biz kendi kendimize büyüdük. Senin büyüttüğün tek bir çocuk var, o da senin kıymetli oğlun. Duydun mu beni? Bir de çağırmışsın buraya yardım. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musun? Doğruca eve gideceğim ve senin o oğlunla konuşacağım.
Bana bak, bana bak, bana bak. Eğer oğluma bir şey söyleyecek olursan senin dünyanı başına yıkarım ha.
Senin o parmağınla da, o bakışlarınla da korkuttuğun küçük çocuk yok artık karşında. Kendine gel. Zafer Hanım, sen bana hiçbir şey yapamazsın. Benim arkamda dağ gibi abim var. Ama ben sana yapacağım. Oğlum bizim evimizde kalacak. Senden nefret etmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Önce gözünden düşeceksin, sonra da senin çocuklarını terk edip giden bir şeytan olduğunu öğrenecek. Oğlunu kaybedeceksin. Niye biliyor musun? Çünkü sen hiçbir evladın sevgisini hak etmiyorsun.
Bunu siz istediniz. Bugün alacağım oğlumu oradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.